Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Bugün sizlerle yine e, bir tepki videosu mu diyeyim, öyle bir video çekeceğiz. Siz de bu videoların devamını gelmek görmek <laughs> istiyorsanız e, kanalımıza abone olup like atıp bize destek olmayı unutmayın. Başlayalım. Ya bu ne, bu ne? Ama sanki can çekişiyormuş gibi değil mi?
Yani birazcık sanki.
Ya!
Oh, bir de esniyor, uyudu.
Ay bitti bu kadar bu video. Ay dişini fırçalıyor. <laughs>
Ay Yağmur.
Ama bir şey değil mi bu? Acaba acı çekiyor mudur ya?
Yok, acı çekse öyle durmaz ki.
Ama sanki böyle bir iğne verilmiş de.
Aha, aha, aha.
Ay. <laughs> Şey gibi değil mi? Bir insan gibi. Ve
Biz be, biz böyle miydik lan? Maymundan geliyormuşuz ya.
<laughs> saçmalama.
Ne yiyor?
Ha bak depo yaptı ağzına.
Aha, aha.
Aa, gıdını yerim senin. Aa anlık kanamış.
Kanamış mı?
Niye anlık kanamış? Yine baksana rahatlıyormuş gibi değil mi?
Yok, orası iyi. Annem görüntüler.
Ya <laughs> iki dakika durdur.
Dur anne ya.
Bunu nasıl kapatacağız? Bir dakika izleyemedik videoyu.
Sana geldi. Şefika, Şefika.
<laughs>
Şefik.
Videoya üç saniyelik bir ara veriyoruz. Eline de sürüyorlar. Ya baksana nasıl duruyor.
Şeyde durursun ya kuaförde tırnaklarını yaptırırken öyle duruyor.
Bak bak. Ha, ağzı, ağzı benim gibi.
Hoşuna gidiyor yani. <laughs>
Oh. Ya anlı mı kanamış bunu?
Yok ya, o öyle duruyor.
Ay! Biberonu nasıl tutuyor ellerine bak. Fındık fındık.
Oh.
Bu sıcak havalarda ne güzel olur.
Beni de öyle yıkasalardı.
<laughs> Bir daha izleyeceğim, bu çok güzeldi.
<laughs> Oh, oh.
Uy, uy.
Allah'ım ya.
İster miydin böyle bir maymunun olmasını?
Evet. Daha küçükleri var ya bunların. Cep maymunu.
Parmak maymunu hatırlıyor musun? Daha sene iki bin on beş falan.
Cep maymunu da var. Bizim vardı ya mahallede bir tane, her yere uçuyordu.
Ay evet.
Şeyde.
Dumankaya'nın orada.
Ama hırsızlar kanka.
Ama ne olacak ki?
Her şeyi çalıyorlar.
<laughs> Ama düşünsene evde bir maymunum var.
Ve
Neyse orayı keseriz.
işte bu böyle böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya, ya. Bir şey diyeceğim, ben galiba bu videodan sonra maymun sahipleneceğim.
Fındık fındık. Nasıl yiyor hele ağzına bak.
Meriç'im vardı ya. Bebek gibi.
Ama şey Türkiye'de yasakmış herhalde. Meriç'ten almışlardı diye biliyorum.
Evet. Aldılar, o sonra geri aldı. Sonra bir daha gitti maymuna.
Yani.
Ama bu hayvan hiç yasak olur mu?
Ya bak.
Baksana on yaşındaki çocuk gibi aynı.
Ya çok güzel.
Maskesi de var.
Yemin ederim üstü benim giydiğim üstlerden daha güzel.
<laughs> Kung fucu.
<laughs> Oy! Tipine bak. Acaba kaç yaşında bu? Niye ağzı titriyor? <laughs> Cips yedikten sonra ben.
Ve <laughs> emzik.
<laughs> Vey. Ay çok güzel. Ben anneme ikna edeyim.
Ayakları.
Değil mi? Bir şey söyle bana, öyle bakma.
Yani alırız kanka. Ama yasak.
Sen dur, şeyi hatırlatacaktım. iki bin on beşte hatırlıyor musun? Sen de ben yine heves etmiştik bir tane maymuna.
Evet.
Ben sana demiştim ki ben sana bulacağım. Birilerine mail falan atmış.
Sahiplenmek için evet.
<laughs>
Ama alamadık.
Tabii ki alamadık. Kim satar Allah aşkına?
Şu anda da alamıyor.
Ya
O saçı, onun o köpük banyosu.
onun o köpük banyosu. Ben onu yerim ha.
Oh.
Nasıl nefes alıyor? Abdest al. Üç defa ağzına. <laughs> Nasıl duruyor ayağına bak.
Çiçeklerle oyun oynuyor.
Ha alnına Hintliler mi acaba?
Evet, Hintliler damga vurmuş kanka ona.
Ya Allah aşkına gömleğine bak üstündeki. Gömlek mi kazak mı ne o? Eline baksana eline.
Eskimo. Eskimo. <laughs>
<laughs> Ne yaptı o sonunda? Dur bir daha.
Tüyleri de o kadar güzel ki. Bak.
Bunlar nasıl hırsız? Eline bak bak.
Çok hırsızlar kanka.
Eline bak. Aa böğürtlen yiyor. Böğürtlen.
Her şeyi yiyorlar.
İnsan gibi. Bir şey değil mi? Gözleri de çok güzel ha maşallah.
Evet.
Bu sanki küçük ama.
De bu yavru da.
Uuu, fındık fındık. Bak. <laughs> İftardan sonra biz.
Her şeyi yiyorlar lan. Ha. Ay ağzına sığmadı ki.
Bak bak.
Bak.
<laughs> Sana benziyor.
Aa. Oha. Hayır.
Gerçekten sana benziyor.
Ya ben mi?
Oo. Ne var? Daha demin diyordum maymundan geldik. Ne olmuş?
Yani gerçekten biz böyle miydik acaba?
Hayır tabii ki.
İlk insan maymun.
Allah.
Recep diyor benim babam.
Ne? Ne diyor?
Benim babam da maymundan geliyor diye. Ay o videosu çok komik.
Onu bilmiyorum. İzleriz videodan sonra. Herkes.
Oğlum şuna benzediğimizi düşünsene, ne kadar güzel.
<laughs>
Allah.
Ben de istiyorum.
İnşallah bir gün senin de olur.
İnşallah.
İleride kendi evin olursa sana bu videoda sözüm olsun, sana maymun alacağım.
Kanka alamazsın ki.
Alırım.
Yasak Türkiye'de.
Gizli alırız.
Gördükleri saniye alıyorlar.
Yani neyse olsun, sana sözüm olsun. Belki yurt dışında falan yaşarız.
İnşallah.
Belki, nereden biliyoruz.
Yani yurt dışında da yaşamak istemiyorum. Ona inşallah demeyeyim.
İnşallah maymunumuz olur diyelim.
Yani yurt dışında da bir şeyimiz olsun ama.
Hmm, hadi bakalım.
Bir gidip gelmişliğimiz olsun yani.
<laughs>
<laughs> Oraya da bir göz atalım. <laughs>
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın.
Böyle daha fazla video gelecek çünkü. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.